Herkese merhaba arkadaşlar, ben Çağrı. Umarım güzel vakit geçiriyorsunuzdur. Daha önce Predatörlerin Wolverine'le karşı karşıya geldiği hikayeyi anlatmıştım. Black Panther'le karşılaşması da ikinci hikaye olarak geçiyor. Predator gibi bir karakterin Marvel evrenindeki karakterlerle karşı karşıya geldiği sahneler, yani geldiği hikayeler bence gayet güzel devam ediyor. Bu konuda bir tane de sürpriz mevcut, onu da videonun sonunda anlatacağım. Açıkçası Wolverine'le olan hikaye bayağı iyiydi ama Wolverine'in iyileşme faktörü taraflar arasındaki dengeyi bayağı bir bozuyordu. Hani Predator'la şöyle yapınca kazanır deme ihtimalimiz çok düşüktü. Ama bu hikayede taraflar daha dengeli diyebilirim. Sonuçta Black Panther'ın zırhı da Predator'un zırhı da teknolojik özelliklere sahip. Ayrıca ikisi de fiziksel anlamda güçlü. Birisinin süper insan gücü var, diğerinin kütle anlamında gücü var. Hani özetle Black Panther'le Predator, Wolverine'le Predator'un karşılaşmasından bence daha iyi olmuş. Bu arada Kazım'dan bir süper teşekkür gelmiş. D C evrenindeki Absolute Universe ile ilgili video istemiş. Valla o evrenle alakalı birkaç tane daha yorum gelmişti. Yani onun da videolarını yapmayı düşünüyordum çünkü Absolute evreni hikayeye bayağı damga vurmuş. Eğer isteyen başkaları da varsa yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Kazım, destek için de çok teşekkür ederim. Kesene bereket diye de söylemiş olayım ve konumuza geçecek olursak. Hikaye ise Predatörlerin tarafında Wolf Star System'de başlıyor. Bu gezegen galaksinin mücevheri diyebileceğimiz bir türden gezegenmiş. Yaşam alanları geniş, atmosferi gayet iyi. Burada sıkıntı denebilecek mevzu predatörler arasında yaşanıyor sadece. İki tane klan var burada. İkisi de kendi bölgelerini kendileri belirliyor. Kralın da iki tane çocuğu var. İki çocuk bu klanlara liderlik yapıyor. Yani iki kardeş burada birbirlerine rakip oluyorlar. Yalnız kral bu iki kardeşi eşit olarak görmüyor. Çocuklardan bir tanesi gayet normal ama diğerinin bir tane bacağı yokmuş. Mekanik olarak tamamlayabilmişler ancak kardeşi gibi tam potansiyelinde hareket edemiyor. Bu bölge belirlemedeki değişim durumları için filmlerde gördüğümüz türden karşılaşma yapılıyor. Belki biraz daha sağlamı diyebilirim. Predator sayısı henüz belli değil orada ama üç Predatörden çok daha fazlası var, orası net. Bu alan değişiminin sebepleri klanın büyümesi ve alana sığamıyor olması ya da bölgelerde kaynağın yeterli gelmiyor olması olabiliyor. Buradaki av ya da savaş veya dereceli maç, artık nasıl isimlendirirseniz, bacağı olmayan kardeş istemiş ve bu defa özel bir mevzu var. Kralın elinde de bir tane mızrak var. Bu mızrak bütün kinetik enerjiyi emebiliyor ve sakat olmayan oğluna, yani favori evlada veriliyor bu mızrak. Yapacakları savaş da bu yüzden onur, şeref meselesi haline geliyor ve maçı kazanan kişi kardeşini öldürmek zorunda. Ve tabii ki tahtında varisi olacak. İki klan sahip olduğu ne varsa tüm güçleriyle karşı karşıya geliyorlar. Savaş günlerce devam ediyor. İlk strateji genelde görünmezlik üzerine ilerliyor.
Birbirlerini buluyorlar ancak bir süre sonra mızraklı olan kardeş mızrağın özellikleri sayesinde avantajı ele geçirmeye başlıyor. Zayıf kardeş de bu yüzden çok sinirli. Bu mızrağı da babaları dünyaya geldiklerinde çıktığı bir av sırasında ele geçirmiş. Hiç görmediği türden bir silah olduğu için de silah envanterine özellikle eklemek istemiş. Predatörlerin dilinde bu madde God Metal, yani Tanrı Metali diye geçiyor. Dünyada ise vibranyum ismiyle biliniyor. Savaşa dönecek olursak da gelinen bu noktada küçük kardeş için iki tane seçenek var. Ya savaş sırasında onuruyla ölecek ya da hayatta kalıp abisinin gölgesinde olacak sürekli. Babasının küçümsemesiyle onursuzca yaşayacak. Abi olan mızraklı ise kardeşini öldürmek yerine onu utandırmayı tercih ediyor. Pislik herif. Neyse, kardeşinin bütün silahlarını söküyor, bütün ekipmanlarını alıyor. Bir tane toteme bağlayıp öldürülmeye hazır hale getiriliyor. Normalde bir predatör bu noktada ölmeyi tercih eder. Büyük olan pislik yapıyor işte dediğim gibi burada. Kardeşi ise şöyle bir mevzuya girişmiş. Normalde abi hem güç kuvvet olarak hem mobilite olarak hem de hareketlenme ivmesi olarak avantaja sahip. Normal şekilde kalmaya devam ederse de bu farkı kapatamaz. O yüzden de normalde zırhlarında olan bu pençe benzeri kılıçlar var ya, İşte o kılıçları bizzat kendi kolunun içerisine yerleştirmiş. O bıçaklarla bağlı olduğu totemden kurtuluyor. Hemen önünde zaten predatörlere özgü ekipmanlar mevcut. Maskeyi alıp ufaktan bir sakinliyor orada. Ancak kafasında hala o vibranyum mızrak var. Daha doğrusu mızrak değil de vibranyumun kendisi var. Çünkü sadece mızrak bile iki taraf arasında büyük fark yaratabiliyor. Bunu bizzat tecrübe ettiler. Bu eleman kendilerinde olan imkanlarla silahlanmaya çalışmış ki bu sayede esaretten de kurtuldu. Vibranyumla kendisine bir silah yapmış olsa ya da silahlarıyla beraber zırhını vibranyumdan yapsa veya daha ötesine gidip istedikleri miktarda vibranyum elde ederlerse kendi adamlarına bile vibranyum ekipmanlar yapabilir. İşte o zaman abisine karşı olan savaşta kazanma ihtimali çok yüksek olmuş olacak. Babasına karşı da kendisini baya baya kanıtlamış olacak. Bu predatör totemde bağlı kaldığı süre içerisinde mızrağın abiye verilme olayını, abinin kendisini toteme bağlaması olayı ve vibranyum elde etme mevzularını derin derin düşünmüş. Kurtulduktan sonra da maskeyi taktı ya, hemen yakın elemanlarının yerini tespit edip onları kurtarıyor. Bu elemanlar kaybettiği savaştan sonra toparlanma adına yeni bir plan yapıyorlar. Bir tane gemiyi gömmüşler. Adamlarıyla beraber o gemiye gidiyorlar ve hızlı bir şekilde kendi gezegenlerinden ayrılıyorlar. Savaş sırasında mızrakla karşı karşıya geldiklerinde mızrağın vibranyum özelliklerini tespit etmişler. Bu özellikleri gösteren maddenin de dünya üzerinde Wakanda'da olduğunu öğrendiklerinden direkt olarak oraya doğru ilerliyorlar. Wakanda tarafında da iki tane olay yaşanıyor bu süreçte. Bir tanesi kendilerine özgü bir etkinlik. Şöyle ki Wakanda'da iki tane farklı özel ekip var. Bir tanesi Dora Mehlah, bu hanımları sinema evreninde de görmüştük zaten. Kralın bizzat özel korumaları olarak geçiyor. Diğeri de Hatut Zeraze. Bunlar da Wakanda'ya özgü özel hareket takımı gibi bir şey. İki tarafta çok iyi eğitimli, çok sağlam askerler. Farkları ise şu şekilde.
Bir tanesi mızrak gibi daha ilkel yöntemleri tercih ediyor. Tabi ilkelden kasıt hani teknolojik anlamda değil, mızrak gibi silahları tercih ediyorlar, öyle söyleyeyim. Diğer ekip de daha teknolojik ekipmanlar kullanarak devam ediyor görevlerine. Buradaki amaçları da Black Panther'e hamle yapabilmek. Hani ebeleme gibi düşünebilirsiniz bu kısmı. Burada ebelemek yerine herkes Black Panther'i etkisiz hale getirmeye çalışıyor. Veya işte vurmaya çalışıyor. Bu işi Dora Mehlah veya Özel Harekat ekibinden kim yaparsa o kişinin ekibi kazanmış sayılıyor. Bu yarışmayı iki tarafın dışında T'Challa'nın kardeşi Shuri de zibidilik peşinde olduğu için abisinin zırhını hackleyip kullanımını zorlaştırıyor. Hani böylelikle hem Okoye ve diğer elemanların şanslarını biraz daha arttırmış olacak. Hem de abisiyle uğraşmış olacak tabii ki. Buradan da büyük küçük demeden kardeşlere birer selam gönderip kanala abone olmalarını da <laughs> istemiş olalım. Gönderdiğimiz selamlar arasında gerçekliğe en yakın olup en garip olanı da bu olmuş olabilir herhalde. Neyse <laughs> devam edelim bari. Bu kadar uğraşın sonucunda da hangi tarafın kazandığı hala bilinmiyor. Ancak event bittikten sonra Shuri T'Challa'yı bir yere götürüyor. Götürdüğü yerde şaman benzeri dövmeli değişik bir tane abi var. Bu abi T'Challa'ya bazı kehanetlerden bahsediyor. Anlatım şu şekilde. Gördüğümüz bütün sular birbirleriyle bağlantıdadır. Kan da tıpkı su gibi. İnsanların tamamı tek bir kabiledir ve her birisi acı çekiyor şu anda. Dünyadaki farklı bölgelerden bahsedip hepsinin savaş yüzünden hastalıklarla, açlıkla ve bir sürü sıkıntıyla cebelleştiğinden bahsediyor. Bu kehanetler sonrasında da T'Challa ve Shuri arasında problemleri önleme adına kaynakları paylaşalım veya paylaşmayalım tartışması yaşanmaya başlıyor. Shuri vibranyumu dünya ile paylaşılması tarafında, T'Challa da bunun çok tehlikeli olabileceğini ve bu yüzden paylaşmamaları gerektiğini düşünüyor. Hani dünyaya açılırsak takip etmemiz çok zor olur, yanlış kişilerin ellerine düşerse büyük problemler çıkabilir diyor. O yüzden kendi bildikleri yöntemlerle destek olmalıyız diye söylüyor Shuri'ye. O da güvendikleri kuruma bağış yaparakmış. Shuri de diyor ki bak brother, biz insanlara yardımcı olursak onlar da bize yardımcı olur. Bu sıkıntı eğer gerçekse bütün dünya birlikte çözmeliyiz diye söylüyor. T'Challa Wakanda'nın yardıma ihtiyacı yok diye söylerken Predatörler dünyanın atmosferine giriyorlar. Hatta T'Challa ve Shuri'nin konuşmalarını dinliyorlar orada. T'Challa da kuşların bir anda yüksek sesle öterek garip hareket etmesinden bir şeylerin ters gittiğini anlıyor. O yüzden hemen Shuri'ye yanlarındaki yaşlı elemanı güvenli bir yere götürmesini söylüyor. Kendisi de aksiyon almak adına ortamı terk edip Okoye ve diğer askerlerin yanına doğru ilerliyor. Ters giden şeyin ya da kuşların garipleşmeden önce gördükleri şeyin ne olduğunu bilmiyorlar. Black Panther'in amacı ormanda kontrol amaçlı toplanmak. T'Challa bunları Okoye'ye anlatırken bağlantıları predatörler tarafından koparılıyor. Ayrıca predatörler birkaç tane adamını da sahaya gönderiyorlar. Predatörlerin gemi tarafına dönecek olursak da bunların Wakanda'ya girmeleri çok zor olmuyor. Wakanda'nın üzerindeki güç kalkanı yazılımla kontrol edildiği için ve predatörlerin sahip olduğu ileri teknolojiyi düşününce bu güç kalkanını çözmeleri zaten çok da zor olamazdı. Hatta baya baya çocuk oyuncağı onlar için. Zaten T'Challa'nın fark ettiği kuşlar da predatörlerin girmesinden sonra deliriyorlar. Predatörler içeri girdikten sonra bir yandan T'Challa'yı dinliyorlar, Bir yandan da üzerindeki kostümü incelemeye başlıyorlar. Vibranyum özelliklerini keşfetmişler. Liderleri de diyor ki bu adamda bir şey var. Bu herif muhtemelen özel bir herif. O yüzden biz burada bu adamı dövüp kendi özel kupamız olarak saklayalım diye düşünüyor. İlk saldırı Predatörlerin sahaya gönderdiği adamlar tarafından Black Panther'e karşı yapılıyor. Tchalla ağaçta ilerlerken birkaç tane kuşun öldüğünü fark ediyor. Hani cama çarptıkları zaman boyunları kırılıyor ya bu kuşların. Aynı öyle bir mevzu olmuş orada. Tchalla burada gökyüzündeki güç kalkanıyla ya da bizzat gökyüzünün kendisiyle ilgili bir problem olduğunu anlıyor. Predatörler de ilk saldırıyı tam o anda yapıyorlar. Bu üç noktalı lazerle hedef alıp T'Challa'yı plazma saldırısıyla kafasından vuruyorlar. Predatörler bu saldırıyla T'Challa'yı öldürmediklerinin farkındalar. Ancak demin de söylediğim gibi elemanlar zaten T'Challa'yı öldürmek değil kupa haline getirmek istiyorlar. Black Panther da zaten aldığı darbeyle ufaktan bir sarsılıyor. Bu olaylar yaşanmadan önce Shuri abisiyle tartışıyordu. Tartışma konusu kaynakların dış dünyaya açılıp açılmamasıydı. Shuri bu durumda inisiyatif alarak kaynakları dışarıya açmaya karar veriyor. Çalışanlardan birisinden bir tane paket alıp Dragonflyer adındaki helikopter benzeri araçla havalanıyorlar. Güç kalkanına doğru yaklaşırlarken kontrol merkezinden geçiş izni ve gerekli ayarlamaların yapılmasını istiyor. Eleman bunları yapıyor. Shuri dışarıya çıktığı anda bu işlemleri yapan elemanın göğsünden iki tane bıçak saplanıyor. Meğer predatörler içeriye de sızmışlar. Eleman son nefesiyle yardım isterken predatör elemanın işini orada bitiriyor. Shuri bu yardım sesini duyuyor. Predatör de cevap olarak Shuri'den duyduğu bu cümleyi söylüyor ve devamında kendi işlerine kimse karışmasın diye güç kalkanını tamamen kapatıyor. Shuri de burada bir sıkıntı var deyip geri dönmeye karar veriyor. Helikopteri döndürüp tekrar giriş izni istiyor ancak kontrol odası ele geçirildi. Artık kimse ne içeriden çıkabilir ne de tekrar içeriye girebilir. Buna Shuri'nin bulunduğu helikopter de dahil. Şimdi Predatörlerin ikinci derece amaçlarından bir tanesi buydu. Bunu başararak Wakanda'da ses getiren bir olay olsa bile bilgi akışı olmayacağından kimsenin buraya yardıma gelemeyeceğini garantilemiş oldular. Aynı şekilde dışarıya çıkılamayacağı için kimse dışarıya bilgi taşıyamamış olacak. Dediğim gibi ikinci derece amaçlarından bir tanesi buydu. Bir diğeri de şu: Wakanda'daki kahramanların ve güvenlik ekiplerinin dikkatini dağıtmak. Bunu T'Challa'ya yaptıkları saldırıyla başlattılar ki birazdan ona ne olduğuna girişeceğiz. Devamında da Predatörler Dora Mehla adındaki ekibe saldırıya geçerek bu dikkat dağıtma olayını tekrarlıyorlar. Yalnız burada Predatörler birkaç tane hata yapıyor. Şöyle ki birincisi Dora Mehla ekibini tek tek alt edebileceklerini düşünüyorlar. Predatörlerin ağaçlardayken yerdeki birisini boğazından yakalayıp asma olayı var ya, bir tane kadına bunu yapıyorlar ancak diğer ekip giden kadının yokluğunu anında fark ediyor ve hemen savunma pozisyonuna geçiyorlar. Yaptıkları ikinci hatada Dora Mehla ekibinin ekipmanlarını çok ilkel sanmak oluyor. Yukarı çektikleri kişiyi öldürüyorlar. Onu öldürdükten sonra kanı aşağıya doğru damlayınca Dora Mehla ekibi mızraklarıyla yukarıya doğru elektrik saldırıları yapıyor. Bu saldırılarıyla da predatörlerden bir tanesini yakalayabilmeyi başarıyorlar. Yakaladıkları elemanın elinde demin öldürdüğü kadının kafası var. Dora Mehla ekibi Predatörü gördükleri gibi direkt üzerine çullanıp içinden geçerek öldürüyorlar orada onu. Ancak bildiğiniz üzere Predatörler genel olarak yalnız avlanmazlar. Genel olarak diyorum çünkü bazı görevleri tek tek halledebiliyorlar ki yeni çıkacak filmde de sanırım bir tane solo Predator göreceğiz. Hani bu şekilde haberler çıktı ama ne kadar doğru o kısımları bilmiyorum. Neyse devam edelim. Buradaki olayda da Dora Mehla ekibi bir Predatörü öldürüyorlar ancak ağaçta saklanmaya devam eden iki tane daha Predatör var. Bu defa onların plazma saldırılarına maruz kalıyorlar. Bu saldırılar yüzünden ekipten birkaç kişi daha hayatını kaybediyor ve burada yaşanan mevzuyla Predatörler için ilk kayıp, ilk kan akışı gerçekleşmiş oluyor aslında. Ancak buradaki kayba rağmen diğer bir ikinci el hedefine ulaşmış oluyorlar. Ana hedefleri ise vibranyum. Wakanda tarafındakiler Predatörlerin dikkat dağıtma işleriyle uğraşırlarken Predatörler de vibranyum madenlerine sızmaya çalışıyor. Bu elemanların şimdiki gelişlerinde dünya ile ilgili herhangi bir amacı ya da normaldeki gibi bir avlanma adına herhangi bir işleri yok. Kendilerine kadar vibranyum alıp gidecekler. Predatörler tarafında yapılmış olan planlar ve olaylar bu şekilde ilerliyor. Wakanda tarafındaysa durumlar birazcık karışık. Öncelikle Shuri'ye dönecek olursak da o patlama sonrasında bir şekilde yere sağlam inebilmeyi başarıyorlar. Gemi patlamış ama tamamen paramparça olma gibi bir durum yok. Yere indikten sonra birkaç defa güç kalkanına tıklıyor. Geçebilmek için yardım istiyor. Ancak herhangi bir cevap alamıyor orada. Shuri'nin yanında kahin benzeri olan abi dur diyor. Belki ben bir şeyler görebilirim diye söylüyor. Gidiyor suyun kenarına, ufak bir temas sonrasında Shuri'ye sesleniyor. Shuri tabi hemen panik. Kahin diyor ki Wakanda'nın yok oluşunu görüyorum. Sıkıntı büyük moruk diye söylüyor. Tam o anda da güç kalkanının tam bitişiğinde Shuri ve kahine içerideki bir predatör saldırıya geçiyor. Mızrağını kahinin gözüne sokarak herifi orada öldürüyor. Shuri'nin de boğazını tutup güç kalkanını da boğmaya çalışıyor. Shuri ise az anasının gözü değil. Güç kalkanından destek alarak takla atıp içerideki predatörü dışarıya çıkarıyor. Predatör tabi elli kiloluk Shuri'den böyle bir hareket beklemediği için Shuri'nin bu numarasına düşüyor. Ama hemen kalkıp saldırıya yöneliyor. Tabi Shuri bir şekilde Predatörün kolunu kapıp pozisyonunu önce lehine çeviriyor, sonra da ölen kahinin gözündeki mızrağı çekip silahlanmış oluyor. Bu kavgalara devam ederken Shuri fırsat bulduğu bir anda telsize yardım çağrısı yapıyor. Tabi fazla vakti yok ve kiminle konuşacağını bilmediğinden birisi eğer beni dinliyorsa ben Wakanda Prensesi Shuri. Saldırı altındayız, yardımınıza ihtiyacımız var diye söylüyor. Tek yapabildiği şu an için bu. Açık konuşmak gerekirse burada Predatör'ün çok basit bir şekilde alt edilebilmiş olması biraz lazy writing olayı olmuş. Hani Shuri'nin belki burada süper insan gücü, dayanıklılığı gibi özellikleri olabilir diye düşünsek bile bu kadar basit olmaması lazımdı bence.
Yani en azından ben o şekilde düşünüyorum. Farklı düşünen varsa yorumlarda bunları belirtirseniz süper olur. Şimdi de dönelim T'Challa'ya. Daha sonra zaten hepsi birleşmeye başlayacak. T'Challa kafasına plazma saldırısıyla darbe alıp suya düştüğü zaman aslında kısa bir süre bayılıyor. Bu baygınlık anında da atalarıyla iletişime geçtiği Djali adındaki yere gidiyor. Burada Azuri the Wise adındaki dedesiyle konuşuyor. T'Challa dedesine Predatörlerin Wakanda'ya geldiğinden bahsediyor ama ne olduğunu falan tam olarak bilmiyor tabii ki. Meğer dedesi zamanında Predatörler dünyaya bir saldırı yapmışlar. Daha doğrusu avlanmaya gelmişler. Ancak Vibranium'u fark etmişler ve herifler gidişlerini ertelemeye karar vermiş. O süreçte de Wakanda'da beş yüz civarı kişi ölmüş. Öldürdükleri predatörlerin cesetlerini yakmışlar, ekipmanlarını da incelemeye karar vermişler. Zaten enerji kalkanı teknolojisi de onlardan esinlenilerek yapılmış. Dedenin söylediğine göre predatörler gerçekten çok tehlikeliler. Çok sıkıntılı varlıklarmış ve onları durdurma görevi şu anda T'Challa'ya düşüyor. T'Challa bu konuşmanın sonunda uyanıp sudan yavaş yavaş çıkmaya başlıyor ve predatörlerle kapışmaları devam eden Dora Mehla ekibine yardıma koşuyor. Burada predatörler yine birkaç kişiyi öldürmüşler. Bir tanesini ağ ile ağaca hapsetmişler. Bu ağ bildiğiniz gibi sürekli toplanan, yani yakaladığı kişiyi sürekli sıkıştıran özelliğe sahip. Bir süre sonra da zaten kesip paramparça ediyor neyi hapsettiyse. T'Challa bunu yakalamış, kadını kurtarıyor. Ardından etrafta predatörleri aramaya başlıyor. Dedesiyle konuşurken öğrendiği kamuflaj teknolojisi mevzusunu hatırlıyor. O yüzden etrafı incelerken bir avcı ya da bir birey aramak yerine kamufle olmuş birisini ifşa edebilecek ipuçları aramaya başlıyor. Ki orada da suda bir çeşit yansıma görüyor ve predatörü yakalayıp bir tane tekmeyle arkasındaki göle fırlatıyor. Predatör hemen ayaklanıp saldırı moduna geçiyor ancak gölde başka avcılar da mevcut. Koskocaman bir timsah predatörü yakalayıp suyun derinliklerine doğru çekip yemeye başlıyor. Rakiplerinden bir tanesini alt ettikten sonra da hemen hayattaki diğer kişilerle toplanmalıyız deyip onlara doğru koşuyorlar. Ancak orada rakip olarak tek bir predatör yok. T'Challa'yı gözlemlemeye ve neler yapabildiğini analiz etmeye devam eden başka bir predatör daha var. Bu izleyen predatör muhtemelen kralın sakat olan oğlu ama tam olarak belli olmuyor. Sol ayağında metal bir parça var ancak o mu değil mi belli değil dediğim gibi. T'Challa diğer bebelerle toplandıktan sonra predatörlerle ilgili hızlı bir toplantı yapıyor. Avlanmak için neden buraya geldiklerini konuşuyorlar. Çünkü dünyada avlanabilecekleri bir sürü yer varken neden Wakanda? Hani soru aslında tam olarak bu. Dedesiyle yaptığı konuşmada vibranyum için kaldıklarını da öğrendiği için aklına direkt olarak o geliyor. Çünkü sadece avlanmak için gelmiş olsalar bile dünyada herhangi bir yere gidebilirlerdi. Wakanda ile dünyanın geri kalanı arasındaki en büyük fark da vibranyum. Avlanmak için gelmediklerini düşündüklerinden dolayı da herkes vibranyum madenlerine doğru ilerliyor. Predatörler de bayağı madenlere kurulmuşlar, gemilerini yerleştirmişler. Efendi efendi vibranyumlarını yüklüyorlar. Bir yeri işgal etmiş gibi değil de sanki alışverişe çıkmışlar, marketten aldıklarını arabalarının bagajına yüklüyorlar. Adamların öyle bir modu var, öyle söyleyeyim. Tam o arada da T'Challa yükleme yapan predatörlere saldırıyor. Yalnız T'Challa'nın burada şöyle bir hatası oluyor.
O iki Predatörü öldürdüğünü zannediyor. Bu yüzden sürpriz saldırı yapmak artık bizim stratejimiz diye söylüyor. Hani tıpkı Predatörlerin yaptığı gibi, ancak saldırdığı Predatörlerden bir tanesi henüz ölmemiş. Son nefesiyle de diğer Predatörlere mesaj gönderiyor. Yani sürpriz saldırı mevzusu ortadan kalktı. Artık Predatörler Black Panther'in gelmesini bekliyorlar. Tabi T'Challa Predatörlerin bu bekleyişini bilmiyor. O yüzden orada toplanan ekibi ikiye bölmeye karar veriyor. Bir grup koridorlardan ana bölümlere inecek, diğeri de havalandırmayı kullanarak ilerleyecek. Bu noktada iki tarafında kendilerine özgü avantajlar mevcut. Evet, Wakanda tarafı madenlerin haritası gibi bilgilere sahip, ancak Predatörlerin de kendi teknolojik avantajları mevcut. Bulundukları bölgeye alan kontrolü yapabilecekleri kameralar yerleştirmişler. Bu noktalardan bir tehdit geçerse Predatörlere bildiri gönderiliyor. Ancak bunu sıradan bir kamera gibi düşünmeyin. Bu ekipman olduğu yerde sürekli bir cızırtı sesi çıkarıyor. Bu şekilde tehdit neyse onun dikkatini çekiyor. Hiçbir şey yokmuş gibi devam ederse herhangi bir sıkıntı yok. Ama onu patlatırsa o malzemeden çevre alana türlü türlü bubi tuzakları fırlamaya başlıyor. Bu tuzaklarda bir çeşit enerji saldırısı yaparak orada bulunan tehdit neyse onu yaralamayı ya da denk gelirse öldürmeyi amaçlıyor. Bu sahnede kamerayı patlatan eleman da bubi tuzaklarından çıkan ışınlarla paramparça oluyor. Yanına hemen bir arkadaşı geliyor. Yerde yatan elemanın uzuvları kopmuş, göğüs bölgesi delik deşik, vücudu paramparça olmuş. Hani elemanın durumu o kadar kötü ki tek kelime söyleyecek nefesi bile kalmadan ölüyor orada. Arkadaşı da onu rahatlatacak bir iki cümle söylerken önce kanın üzerindeki Predatörün ayak izi beliriyor orada. Sonra da elinde bıçkın bir baltayla Predatörün kendisi görünmeye başlıyor. T'Challa, Okoye ve yanında aldığı birkaç tane daha kadın savaşçıyla birlikte havalandırma üzerinden aşağıya iniyorlar. İndikleri yerde ölmüş olan askerleri görüyorlar. Predatörlerin ses klonlama yeteneği vardı ya, orada ölen adamın son sözlerini tekrarlıyor bir Predatör. Tuzağa çekmeye çalışırken aslında kendi yerini belli etmiş oluyor orada. Ve tabii ki devamında birkaç tane Predatör T'Challa ve ekibine saldırıyor. Predatörlerin en bilindik özelliklerinden bir tanesi şu. Bu adamlar kamuflajın üstadı, duayeni gibi bir şey olduğu için yapacakları ilk saldırılarında rakipleri her neyse ya onu öldürmeliler ya da ölümcül bir hasarla yaralamalılar. Burada da bu işi yaparak birilerini öldürüyorlar. Ancak şu an yaşananlar yüzünden ne Okoye ne T'Challa ölülerin yasını tutma ya da onları koruyabilme gibi herhangi bir lüksleri yok. Savaşmaya devam etmek zorundalar. Bazı predatörler kılıçlarla saldırıyor. Bu eski tip ekipman konularında Wakandalıların ekipmanları gayet daha iyi. Üstünlük sağlayabiliyorlar ve o predatörleri öldürdükten sonra arkalarında farklı bir grup daha beliriyor. Tabii ki burada ne T'Challa ne de Okoye korkmadan mücadeleye devam edecekler. Ancak buradaki olay farklı. Ki T'Challa da zaten bunu bariz bir şekilde anlıyor. İkilinin karşısında predatörlerin liderleri var. Yani kralın sakat oğlu. T'Challa bunu fark ettiği anda bir düelloya girmek zorunda olduğunu anlıyor ve o yüzden Black Panther zırhını çıkarıyor orada ve Predator T'Challa ile savaşmaya başlıyor. Bu karşılaşmaya kimse dahil olmuyor. Şu an Okoye aslında bir nevi silahsız durumda.
Predatörlerin plazma saldırısıyla önce onu öldürüp sonra T'Challa'yı etkisiz hale getirebilirler. Ama onlar da bu mücadelenin bir onur mücadelesi olduğunun farkındalar. O yüzden kimse karışmamaya karar veriyor. Mızraklar çarpışıyor, tekmeler havada uçuşuyor. Karşılıklı hamlelerin ardı arkası bir türlü kesilmiyor orada. Ve T'Challa fiziksel olarak hafif olmanın verdiği avantajı kullanarak rakibini pes ettirecek konuma getiriyor. Predator böyle bir sonuç beklemiyordu. Utandı, korktu. Tıpkı kardeşinin ya da babasının yaptıklarından sonra yaşadığı o utanç gibi. Bunları tekrar yaşamak istemiyordu. Bu yüzden düelloyu kendi istediği gibi şekillendirmeye çalıştı. Kolundaki suikast bıçaklarıyla T'Challa'ya sürpriz bir saldırı yaptı ve pozisyonunu hemen değiştirdi. Predatörler T'Challa'ya saldırmak için hazırdı. Ancak liderleri tarafından gemiye dönmeleri emredildi. Zaten ihtiyacı olan vibranyumdan yeterince almışlardı. Bu yüzden artık kendi gemilerine geri dönebilirler. Şimdi muhtemelen bu olaya kimin el atacağını az çok tahmin etmişsinizdir. Ancak burada güzel bir sürpriz de mevcut. O da hikayenin zaten sonunda ortaya çıkıyor. Shuri bu olaylardan bağımsız şekilde dışarıda kavga ettiği Predatör'ü öldürmüş, maskesini alıp ne işe yaradığını keşfetmeye başlamış ve kullandığı kaskın aslında bir bilgisayar olduğunu, farklı görüş modları olduğunu öğrenip test etmeye başlıyor. Tam o arada da gökyüzünden bir şey dikkatini çekiyor. Bir adam gelmiş. Gelen kişi Falcon. Sam Wilson olan. Burada kendisi Kaptan Amerika değil. Muhtemelen Steve Rogers'tır Kaptan Amerika. Normalde Kaptan Amerika Afrika'ya bir silah kaçakçısını durdurması için Falcon'u göreve göndermiş. Merkezde alınan S O S çağrısından sonra da şu an geldiği koordinatlara yönlendirilmiş karakter. Falcon geldikten sonra ilk başta vibranyumun saklanmasından, paylaşılmamasından dolayı yakınıyor. Shuri cevap vermeden sakince çalışmaya devam edince de yardım dedin, nasıl yardımcı olabilirim diye soruyor. Shuri de iki dakika susarsan süper olur diye elemana net bir cevap veriyor orada. O sessizlikle birlikte karakter Predator'un kaskını hacklemeye devam etmeye çalışıyor. Bunu başardıktan sonra da ilk iş olarak Falcon'la beraber güç kalkanının iç kısmına geçiyorlar. Girince de ilk iş olarak Shuri Falcon'dan kanatlarının manyetik özelliklerini kullanmasını istiyor. Böylelikle kendi bulunduğu konumu gizlemiş olacaklar. Apar topar abisini ve diğer elemanları bulmak için kaotik görünen bölgeye doğru uçmaya karar veriyorlar. T'Challa ve Dora Mehla ekibi havalanmak üzere olan Predator gemisini izlerken Falcon ve Shuri bir anda onları takip etmeye başlıyor. Yani savaş sadece Predatörler için bitmiş aslında. Shuri kolundaki ekipmandan bıçaklarını çekip saldırmaya devam ediyor. Yalnız bu gemi öyle basit bir gemi değil. Shuri bıçakla delmeye çalışıyor gemiyi. Falcon kanatlarındaki silahlarla kurşun yağmuruna tutuyor. Ancak bir türlü istedikleri sonucu alamıyorlar. Shuri ise bir anda farklı bir çözüm buluyor. Kılıçların olduğu kol ekipmanında kendisini imha eden bir patlayıcı vardı ya, bir şekilde onu aktif hale getiriyor. Sonra kolundan çıkıp Falcon'a seslenerek gökyüzüne kendisini bırakıyor. Falcon gemiyi bırakıp Shuri'yi kurtarmaya koşuyor. Daha doğrusu uçuyor.
Kucakladıktan sonra da kusura bakma Shuri, onları durduramadım deyip özür dilerken Shuri aslında bir şeyler yaptığını belirtiyor. Predatörlerin gemisi atmosferden çıkmış, kendi gezegenlerine doğru ilerliyor. Ancak bu ilerleyiş çok uzun sürmüyor. Geri sayım tamamlandıktan sonra uzayda devasa bir patlamayla Predatör gemisi tamamen yok oluyor. Şimdi normalde burada hikaye bitti gibi düşünebilirsiniz. Ancak Predatörlerin tarafında kral oğluyla birlikte ölen diğer çocuğunu ve kullandıkları gemisini takip etmeye başlıyor. Nereye gitmiş, nereden gelmiş, ne yapmış, ne etmiş her şeyi öğrenmeye başlıyorlar ve bu yüzden dünyaya tekrar gelmeye karar veriyorlar. Ancak gelecekleri zaman ne olacak burada anlatılmıyor. Birkaç gün sonra Predator Örümcek Adam'a Karşı adında bir tane çizgi roman serisi başlayacak. Yeni hikaye orada anlatılacak. Şimdilik Predator evrenine birazcık veda etmiş gibi olacağız ama yakında geri döneceğiz, onu söyleyebilirim. Ve bu cümleyle de videoyu tamamlıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Sorunuz ya da kafanıza takılan herhangi bir yer varsa eğer yorumlarla bana iletebilirsiniz ya da X üzerinden yazdığınız cümlelere beni mentionlayabilirsiniz veya yaptığımız canlı yayınların soru cevap bölümünde sorunuzu direkt olarak bana da yönlendirebilirsiniz. Bunları da söyledik ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.